Passat B altı kullanıyorsanız, aracınız da su alıyorsa, döşemelerin altı, paspasların altı su alıyorsa şunları açmadan da oluyor. Şunları açmak, sökmek çok zor. Şunu söktüm de bunlar geri geri gelmiyor. Çok zor. Ben de şöyle bir metre kadar kablo yaptım. Bakır kabloyu kestim. Onu şuradan sokup şuradan sokup burada göreceksiniz zaten su giderini. Oradan şişliyorsunuz. Su aşağı rahat rahat akana kadar. Benim hiç akmıyordu. Hiç akmıyordu. Kafayı oynatıyordum. Şimdi beşlikler bitti. Bakın şimdi döküyorum. Döktüm. Şuradan su gelene kadar. Hiç gelmiyordu buradan su. Bu su içeriye basıyordu. Sinir sistemim harap olmuştu.